Merhabalar arkadaşlar, Coin Servisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim de yatırımcısı olduğum Shiba Coin'in genel teknik analizini yaptıktan sonra Shiba ile ilgili güncel haberlere geçeceğiz. Shiba tarafı oldukça canlı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün iki tane e, yeni borsa listelemesi geldi. Bunlar fiyatı nasıl etkileyecek onları konuşacağız. Özellikle Elon Musk tarafından bazı tweetler var. Bunları konuşacağız. Önce kısa bir teknik analizini yapalım. Ondan sonra haberler kısmına bakacağız. Özellikle Shiba'ya dört saatlik zaman diliminde baktığımızda size de daha önce belirttiğim gibi sıfır nokta dört sıfır yetmiş üzerinde kalmamız bizler için olumlu arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde fiyatı yukarı yönde baskılayacaktır. Yükselişlerin sertleşebilmesi için ise arkadaşlar yaklaşık bizim son zirvemiz olan sıfır nokta dört sıfır seksen yedi seviyesi üzerinde Shiba'nın kalmasıyla birlikte Shiba'da çok sert hareketlilikler görebiliriz. E, sebebi ise burada bir çanak formasyonu tamamlanıyor ve bu çanak formasyonu hedefi de yaklaşık sıfır nokta üç sıfır onlu seviyeler arkadaşlar. Şöyle daha geniş tabloda baktığımızda ise arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim bir yükseliş trend çizgimiz vardı ve bu trend çizgisi bizler için önemliydi. Yaklaşık sıfır nokta dört sıfır altı yüz yirmi bir barem, beş sıfır altı yüz yirmi bir bareminden geliyordu. Özellikle Shiba bu bölgede red yedi. E, benim tahminim Kasım ayıyla birlikte bu yükseliş trend çizgisinin içine girecektir arkadaşlar ve Shiba'da e, çok sert hareketlilikler e, görebiliriz. E, dediğim gibi özellikle Kasım ayında Shiba çok şeye gebe. Şöyle hareketli ortalamaları açıp hareketli ortalamalar bazında baktığımızda ise arkadaşlar Shiba'da herhangi bir problem yok. M A yirminin üzerindeyiz şu an. Yani eğer e, kısa vadede M A yirmi aşağı doğru kırılırsa bir sonraki altta sağ, bekleyen sağlam destekler sıfır nokta dört sıfır altmış dört doksan seviyeleri, kısa vadede trade yapanlar bu seviyeleri takip etsin. Şöyle günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar günlük bazda herhangi bir problem yok arkadaşlar. Günlük bazda tüm hareketli ortalamalarımızın üzerindeyiz. Hareketli ortalamanızı kapatıp özellikle momentum barlarına baktığımızda ise arkadaşlar biliyorsunuz ki momentumda da ciddi bir kayıp var. Özellikle son e, bir buçuk haftada yüzde iki yüz elliye varan bir yükseliş sergiledi ve artık bu noktadan sonra kar satışları gelmeye başladı. Dediğim gibi bu alanlarda kısa sürede e, konsolide olduktan sonra özellikle bize gelen KuCoin ve Okcoin e, borsaları da hacim katacaktır arkadaşlar ve e, şillemelerle birlikte ben ilerleyen dönemlerde Shiba'nın fiyatının tekrardan eski seviyesi olan sıfır nokta dört sıfır seksen yedi seviyelerini çok rahat bir biçimde açacağını, aşacağını düşünüyorum açıkçası. Şöyle Bollinger bandlarına baktığımızda ise arkadaşlar dört saatlik bazda Bollinger orta bandındayız ve Bollinger orta bandı tekrar darlaşmaya başladı. Bakın en son bu noktalarda darlaşmıştı ve şu anda bu noktalarda tekrardan darlaşmaya başladı. Özellikle Bitcoin'in tekrardan altmış yedi bin dolar üzerine atmasıyla birlikte, e, Shiba'da da, e, özellikle Kasım ayında çok sert hareketlilikler görebiliriz. Kısa vadede yükselişler arkadaşlar sıfır nokta dört sıfır yetmiş altı baremine kadar gelebilir. Geri çekilmeler ise sıfır nokta dört sıfır altmış üç baremine kadar geri çekile-, gelebilir. Bunun için tedirgin olmamakta fayda var.
Şöyle günlük bazda Bollinger'a baktığımızda ise arkadaşlar artık yavaş yavaş Bollinger bandının içinde e, girdik arkadaşlar ve bu alanlarda konsolide olmamızla birlikte dediğim gibi önümüzdeki dönemlerde özellikle Shiba'ya yeni haberlerin gelmesiyle birlikte e, Shiba'da bir pump yaşayabiliriz arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalarımızı kapatıp indikatör bazında baktığımızda ise arkadaşlar indikatörde indikatör bazında baktığımızda ise dört saatlik R S I'da arkadaşlar yavaş yavaş satım bölgesine girmeye başlamış. Yani dört saatlik bazda fiyat kısa vadede geri çekilmeler gerçekleştirebilir. Şöyle günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar günlük bazda da R S I bugün itibariyle al veriyor. Bugün gece üç kapanışıyla birlikte al veriyor. Bu da bizler için çok olumlu olacaktır arkadaşlar. Fiyatın aşağı baskılanmasının aslında temel sebeplerinden bir tanesi R S I'nin çok şişmiş olmasıydı ve fiyat yarından itibaren kendini belirli bir seviyeye üstüne atacaktır arkadaşlar. Şöyle R S I'yi de kapatıp süper trend çizgisine bakmak istiyorum bir de. Şöyle dört saatlik bazda arkadaşlar süper trende baktığımızda ise süper trendde de herhangi bir problem yok arkadaşlar. Süper trendin çok çok üzerindeyiz. Özellikle kısa vadede trade yapanlar için sıfır nokta dört sıfır elli altı on yedi baremi takip edilmeli. Bunun altında kapanışlar gelirse stop olunmalı arkadaşlar. Uzun vadede hodl yapanlar için ise herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şöyle günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar günlük bazda da herhangi bir problem yok. Süper trendin çok çok üzerindeyiz. Bu alanlarda kapanış yapması ilerleyen dönemlerde Shiba'nın e, fiyatına olumlu yönde etkileyecektir. Şöyle bir de Ichimoku bulutu bazında bakmak istiyorum. Şöyle dört saatlik bazda Ichimoku bulutunda e, baktığımızda ise arkadaşlar Ichimoku bulutu bazında da herhangi bir problem yok. E, tüm hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Fiyat buralarda kalması özellikle Kasım ayında piyasaya tekrardan yeni haberlerin pompalanmasıyla birlikte ben Shiba'da önümüzdeki günlerde liste, e, önümüzdeki günlerde fiyat artışının çok sert yansıyacağını düşünüyorum. Ee, şöyle günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar günlük bazda da herhangi bir problem yok. Hareketli ortalamalarımızın çok çok üzerindeyiz arkadaşlar. Yani şu an e, biliyorsunuz ki fiyat belli olanlarda aşağı basılıyor. Özellikle bugün gerçekleşecek F E D toplantısıyla birlikte Bitcoin'de açıkçası bir hareketlilik bekliyorum. Eğer Bitcoin tekrardan altmış iki bin dolar seviyesini kırarsa arkadaşlar Shiba'da da tekrardan yetmiş üçlü yetmiş beşli seviyeler görülebilir arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde ise arkadaşlar özellikle Bitcoin'in fiyat artışını sert devam ettirmesiyle birlikte Shiba'da belirli oranlarda geri çekilmeler gelebilir. Ama bu geri çekilmeler bizleri korkutmamalı. Uzun dönemde e, Bitcoin ne kadar yükseğe giderse Shiba da o kadar yükseğe e, gidecektir arkadaşlar. Şöyle genel olarak cüzdanlara baktığımızda ise arkadaşlar son düşüşle birlikte cüzdanların yaklaşık yüzde seksen üçü karda, yüzde on yedilik bir kısmı zararda. Bu yüzde on yedilik kısmının fiyat ortalaması ise yaklaşık sıfır nokta dört sıfır yetmiş sekiz seviyesine kadar düşmüş. Balina cüzdanlarına baktığımızda ise balina cüzdanlarında herhangi bir problem yok arkadaşlar. Balinalar mallarını arttırmaya devam ediyor. Özellikle bu son düşüşle birlikte.
Balinalarda yüklü alımlar e, gerçekleştirdi arkadaşlar. Özellikle şu son yedi günlük fiyat hacmine baktığımızda ise on iki nokta seksen yedi milyar dolarlık bir fiyat hacmimiz var arkadaşlar. CoinMarketCap'te en büyük on kripto para birimi arasındayız. Bu da bizler için e, güzel arkadaşlar. Telegram grupları biliyorsunuz ki yüzde beşlik bir artış vardı. Bu da Shiba'nın popülerliğini ilerleyen dönemlerde gitgide arttığını bize gösteriyor. Özellikle biliyorsunuz ki dün Amerika New York'ta e, Shiba'nın bir reklamı meydana yansıtıldı. Ee, bunların arkadaşlar olması gerçekten de e, Shiba'nın popülerliğini arttırıyor ve ilerleyen dönemlerde e, piyasaya giren ilk kişinin Shiba neymiş, Shiba'ya bir bakayım da uzun vadede Shiba'yı hold yapayım e, gibi söylemler e, söyleyeceğine e, emin olabiliriz arkadaşlar. Şöyle indikatör sinyallerimize baktığımızda ise arkadaşlar e, çoğunluğu ayıyı gösteriyor. Biri, yani dört tane indikatörümüz ayı, bir tanesi boğayı, bir tanesi nötr arkadaşlar. Yani bu kısa süreli indikatörler arkadaşlar. Onun için e, açıkçası burada e, herhangi bir problem de yok. Şöyle e, balina cüzdanlarına baktığımızda ise dediğim gibi arkadaşlar son düşüşle e, birlikte özellikle e, dokuz büyük balinanın cüzdanlarında büyük artış var. Yani bu balinalar e, Shiba'dan bir hareket bekliyor ve sert bir hareket bekliyor. E, onun için arkadaşlar ilerleyen dönemlerde ben Shiba'nın fiyat hareketlerinin yukarı yönde olacağını düşünüyorum. Şöyle CoinMarketCap tarafına baktığımızda ise arkadaşlar biliyorsunuz ki halen ilk on büyük kripto para birimi arasındayız. Şu an Doge'nin üzerinde e, dokuzuncu sıradayız. Şöyle holder sayılarına baktığımızda ise arkadaşlar holder sayıları da gün geçtikçe artıyor. Yaklaşık sekiz yüz yetmiş iki bin kişiye ulaşmış. Ben Kasım ayıyla birlikte bunların bir milyonu çok rahat bir biçimde geçebileceğini düşünüyorum. Şöyle total supply tarafında e, arkadaşlar bir problem vardı. Biliyorsunuz ki market cap özür diledi ama halen değiştirmedi. Bunun değiştirilmesi bizler için önemli. Çünkü yaklaşık milyarlarca insan e, bir coin'e yatırım yapmadan önce Coin Market Cap'e bakıyor arkadaşlar. Ve eğer arzın bu kadar olduğunu görürse de insanlar açıkçası çekiniyor. Market cap bunu da en kısa zamanda düzeltecektir. Özellikle haber tarafına baktığımızda ise arkadaşlar Elon Musk'tan şaşırtan Shib ve Doge paylaşımlarının anlamı ne? Biliyorsunuz ki Shiba ve Doge toplulukları birbiriyle kapışıyor arkadaşlar. Ee, buradaki amaç Shiba ve Doge topluluklarını birlikte hareket ettirmek aslında. Yani Elon'dan e, Kasım ayında, özellikle Kasım ve Aralık ayında bir altcoin rallisi beklentimiz var bizim. Özellikle bu tür paylaşımların e, Shiba tarafında ve Doge tarafında Elon Musk tarafından e, çok yapılacağını düşünüyorum. Çünkü topluluk paraları olduğu için arkadaşlar şilleme ile bu paralar ilerliyor. Özellikle e, baktığımızda ise Adam Snow'dan, Snow'dan e, S H I B yatırımcılarına temkinli olmaya çağırıyor arkadaşlar. Evet, fiyat hareketlilikleri e, çok spekülatif olmaya başladı arkadaşlar. Özellikle e, Shiba'da margin tarafının da olmasıyla birlikte long işlemleri long işlemleri likit etmek için e, çok e, sert iğneler aşağı atılabiliyor. Yani e, dediğim gibi arkadaşlar yatırım yaparken dikkatli olun. E, bu piyasa çok riskli bir piyasadır. Lütfen e, stoplu gidin arkadaşlar. Ve lütfen ihtiyacınız olmayan parayla piyasaya girin. Özellikle Shiba'ya yatırım yapıyorsanız arkadaşlar fiyatlar çok spekülatif bir hal alabilir.
Şöyle diğer haber tarafına baktığımızda ise Bitcoin'in koltuğun gözünü diken Shiba, Bitcoin borsaları Kraken ile OKCoin'de de alınıp satılacak arkadaşlar. Bunlar da bizim için ilerleyen dönemlerde çok iyi olacak. Özellikle işlem hacmi konusunda eee, Shiba'nın e, fiyat hareketliliğini yukarı yönde etkileyecektir arkadaşlar. Özellikle Tesla haberi vardı arkadaşlar. Tesla'dan herhangi bir açıklama gelmedi. E, herkes soruyor. Ama Tesla'dan e, bu tür ödemeler kabul edilirse fiyat, Shiba'nın fiyatı e, sert bir biçimde yukarı atar. Yani fiyatın bu seviyelerde olması da aslında haberin bir nevi e, bir nevi foot bir yalan bir haber olduğunu gösteriyor. E, ilerleyen dakikalarda arkadaşlar eğer Shiba ile ilgili bir gelişmeler olursa sizlerden tekrardan e, video çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, fikir, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.